YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben film ölçer Kerem Akça. Bugün sizlerle Toronto 2023 seçkisinden izlediğim 69 film arasında bileğinin hakkıyla 55. sıraya yerleşen Son Hasat'la ilgili görüşlerimi İstanbul Film Festivali yarışmasında Türkiye prömiyerini yapması öncesi sizlerle paylaşıyorum. Türkiye sinemasının art house damarında özellikle kopyala yapıştır minimalizm otörleri fazlasıyla devreye giriyor ve bunlar üretimi yıllar geçtikçe belli bir lobi üzerinden sürdürmeye devam ediyor. Cemil Ağacıkoğlu burada bu minvalde bir filme imza atmış. Yani Son Hasat Cemil Ağacıkoğlu'nun hani diğer filmlerinden aşağı kalmayan bir iş. Yani 125 dakika aslında görünürde Türkiye'nin Mısır adası olacak gibi bir hissiyat bırakıyor ama bu hissiyatı bırakma, bu hissiyatı öteye taşıma şansı yok. Yani özellikle zaten başrol performansı, yani Hilmi Ahıska hani nasıl seçilmiş, yani niye, ne hedefle şey yapılmış, yani buraya getirilmiş, onu anlamak güç. Onun yanında hani onun üzerine kurulu böyle ağır aksak bir sinema anlayışı ve özellikle de işte Hasat, Anadolu'da işte şu an bir zamanlar Anadolu'danın kopyası haline gelen bir böyle işte noir havası sezdirilmeye çalışılıyor. Emre Pekçakır da hani görünürde görüntü yönetmeni ama ya burada özellikle yani Cemil Ağacıkoğlu hani kendi çekseymiş daha iyiymiş. Zaten Cemil Ağacıkoğlu hani sinemacıdan ziyade fotoğrafçı kariyeri yapması gerekiyor. Burada da özellikle yani oyuncuları da elinden kaçırmış. Yani Gökhan Yıkılgan zaten Hep Yek serisiyle çıkış yapan bir isimdi. Ki Kafadar komedyeni. Hani burada aşırı zorlama duruyor. Hani Erdem Şenocak var mı yok mu belli değil. Ercan Kesal kendini bayağı paralamış, kasmış ama filmi kurtaracak seviyede değil. Yani Son Hasat yani ağır aksak başlayıp ağır aksak tamamlanan hani 125 dakikalık bir kabız minimalist sinema örneği Türkiye'den çıkan ve pastoral görüntüleri uygulama namına da bu açıdan anılacak. Onu söylemek lazım ama tabii ki Cemil Ağacıkoğlu'nun mesela hani Özür Dilerim filmi film değildi. 2013'te yaptığı. Eylül'de böyle hani kimin ne yaptığı belli değildi. Hani şeyle işte hastayla diri karakter arasındaki ilişkide hasta olan böyle bir ne olduğu belli olmayan bir şekilde gülünç bir şekilde noktalanmıştı mesela. Rezil bir senaryo vardı. Tarla en azından vasattı. Kafeste de en azından başrol performansı Tarhan Karagöz vardı.
Tarla vasat hani en azından Son Hasat hani Cemil Ağacıkoğlu kariyerinde ikinci sıraya yerleşiyor ama yani vasatın altına geçmek de iyi bir şey anlamına gelmiyor. Ama Türkiye namına gerçekten böyle kopyala yapıştır kabız minimalizm örnekleri fazlasıyla gördüğümüz için hani burada da boş bir pastoral manzaranın ötesine geçemeyen bir film izliyoruz. Benim Son Hasat'a puanım 10 üzerinden 3.8. Sizin Son Hasat'a puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.